Bu hafta ülke ve dünya gündeminde neler yaşandı? İsrail ordusu Lübnan'ın güneyinde kara saldırılarına başladı. İsrail ordu sözcüsü Edri'nin sosyal medya hesabından yaptığı boşaltın açıklamasından kısa süre sonra da Beyrut'un Dahiye bölgesine hava saldırıları başladı. Bu hava saldırıları Türkiye'nin Mersin ilinden görüldü. Ülkü Ocakları'nın eski başkanı Sinan Ateş'in öldürülmesiyle ilgili davanın bu hafta görülen duruşmasında karar için verilen arada MK adlı sanık yakını Sinan Ateş'in ablası Selma Ateş ve eşine saldırdı. Gözaltına alınan MK karakola götürüldü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, TBMM'de yeni yasama yılının açılış töreninde enflasyonda düşüş trendine girildiğini belirterek vatandaşımız çarşıda pazarda enflasyondaki azalmayı daha fazla hissedecek şeklinde konuştu. Beşiktaş Kayserispor'u 3-0 yendi. Ardından Kayserispor Teknik Direktörü Burak Yılmaz istifa edeceğini açıkladı. İstanbul'da Münevver Karabulut'u 15 yıl önce vahşice öldüren Cem Garipoğlu'nun mezarını açma işlemi, Adli Tıp Kurumu'ndan gelen görevliler, mezarı kazacak kişiler ve yetkili savcının katılımının ardından gerçekleşti. 45 dakikalık işlemin ardından Garipoğlu'nun cesedinden DNA örneği alınarak fethi kabir işlemi tamamlandı. Eylül ayı enflasyon verileri açıklandı. Enflasyon Eylül'de aylık bazda %2,97 olurken yıllık bazda %49,38'e geriledi. Ünlü gazeteci Güneri Civaoğlu gittiği restoranda düşerek başını çarpmış ve beyin kanaması geçirmişti. Bir süredir hastanede tedavisi devam eden usta gazeteci 86 yaşında hayatını kaybetti. Gündemin nabzını tutmak için bizi takipte kalın.